Uzun! Buraya gel bakayım.
Kıymetli kardeşlerim, saygıdeğer dostlarım. Allah razı olsun hepinizden.
Bana bak Şakir, benim gofretlerimi geri verin bana.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem bizden biraz meyve, biraz da kozalak toplamamızı istedi.
Bakasetas yüz on beş gün sonra derbide.
Gerekli insanlar arandı, gerekli sorular soruldu. Kimse bizle dalga geçemeyeceğini anladı.
Huysuz, sarmalar çok güzel olmuş.
Oğlum seni var ya harbi pis döverim ha. Yemin ediyorum bak Krozberg'e gelme. Seni burada gebertirim ha.
Anamam nasıl? Anamam nasıl? Yesman, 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 şef u, şef u, rafet, rafet.